Ve Serayla Selim karşınızda. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz Sera?
Saklambaç! Saklan! Az bir susar mısın?
Galiba abarttım.
Saklambaça kaldığımız yerden devam ediyoruz. Susar mısın? Çok abarttın.
Saklambaç geliyor. Yeni videom.
Dur sana nereye sayacağımızı göstereyim. İşte buraya.
Aa, saklambaç geliyor.
İşte buraya sayacağız.
Çekil.
Ha.
Çekil bili bili çocuk. Taş kağıt makasla belirliyoruz. Taş kağıt makas.
Kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Ya.
İlk sen sayıyor.
Hayır. Ama ben ilk saymamayı çok seviyorum.
Ben bilmem.
Sen ilk say.
Hayır Sera, ben bilmem.
Lütfen.
Ağlamak yok. Şu an sesimiz duyuluyor. Ağlarsan senin de sesin duyulur.
Dede, dede.
Say. Say çabuk.
Sayıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Tamam. Öyle değil. Arkadaşlar. Bakmak yok telefonlara. Arkadaşlar şimdi bir şeye dönüşmemiz lazım. Videonun videonun özetini kısaca bir anlatayım. Şimdi ee, neydi? Şuradan bir eşyaya dönüşüyor. Mesela bu oldum. Buna göre saklanacağız. Hmm. Heh. Durun arkadaşlar.
İki, üç, dört.
Nereye gideceğimi biliyorum. Heh. Saklandım.
Ben de sayıyorum.
Arkadaşlar.
Heh, şimdi saymamı bitirdim. Ya bu ne?
Arkadaşlar şu an ben buradayım. <laughs> Asla bulamaz. Asla asla asla. Çok iyi saklandım.
Diyeceğim.
İstediği kadar bulmaya çalış.
Bu ne?
<laughs> Asla bulamaz.
Sayım ipucu ver.
Hayır, yok ipucu.
Ben sana vereceğim ipucu, sen de bana ver.
Yok ipucu.
Hmm.
Asla bulamaz beni arkadaşlar. Burada dans bile etsem bulamaz.
Hadi dans et o zaman.
Dans ediyorum.
<laughs>
Dans eden bir şey bulamıyorum. En azından kaplumbağa köyünde misin onu söyleyeyim.
Söylemem.
Ben Backroom'a gideyim mi?
Backroom'da olmam imkansız. O kadar kısa sürede backroom'a backroom'a gitmek yasak.
Neden?
İşte yasak.
Ama oy, ama oyuncağa gitti.
Yasak. Ben bilmem, orada saklambaç oynamadılar.
Hayır, Backroom'daki siyahayı bulmayı diyorum.
Hayır sıra. Bu bölümün kısacası özeti saklambaç. Asla bulamaz. Burada dans etsem bile.
Kork bakayım.
Korkmam. Sen görürsün emojimi. Sonra nerede olduğumu anlarsın. Şimdi burada bir dans edeyim. Dans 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 da dans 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 da da dans dans. Selim geliyor. Durun bakalım. Selim işte. Selim Selim Selim. Burada bekliyor. Hala yapamıyor. Ya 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 ya.
Hadi dans et.
Dans ediyorum.
Nasıl? Dans eden hiçbir göremiyorum hiçbir şey. Dans eden.
Dans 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 da da dans. Dans dans dans. Aba. Neredeyse görüyordu. Dans dans dans.
Bu sefer aşağıya bulacağım.
Dans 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 da da dans dans. Pes et bence.
Etmem. Burada da ağaç mı vardı? Varmış.
<laughs> Hiç tahmin edemeyeceğim bir yerdeyim.
Burada da ağaç varmış. Burada iki tane bir şey mi vardı? Burada ne var? Buna yumruklayayım. Buna yumruklayayım. Buna yumruklayayım. Ben bir sonrakinde nereye saklanacağımı biliyorum. Ha.
Zıpladım bile. Çıktım yerimden. Yine zıpladım.
Pes.
Geldim. Dur geliyorum yanına.
Bir aralar, bir aralar yazım gözüktü ama bulamadım. Geldim. Tamam, şimdi de ben sayayım.
Hı? Hadi say.
Hadi.
Arkadaşlar şimdi saklanmam gerek. Hadi saklanayım.
<laughs> Kesin bulurum seni ama sen beni hiç bulamazsın. Videoda belki görürsün. Nereye saklandı? Ama
Hı? Olmak istediğim şey geçtim. Heh. Oldu. Saklandım.
tamam.
Hadi bul bakayım.
Dur.
Şuraya.
İpucu verir misin?
Sen verme dönüşüm vermem.
Tamam, vermezsen verme, bana ne.
Hiç bilemezsin. Bilemeyeceğim istiyorum.
<laughs> Burada tam üç tane mi çiçek vardı varmış. Hı. Acaba bunu mu diyorsun?
Ben her şeyi rastgele vuruyorum.
<laughs>
La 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 la. Ben, ben dans etsem bile beni buyamazsın. Ama dans etmeyeceğim. Dans etmek istemiyorum. Hadi pes et, pes et, pes et, pes et. Pes, pes, pes. Pes edeyim. Tamam.
Dur.
Aferin, yanlışlıkla çıktım dönüştüğüm şeyden. Saymaya devam et.
Aa, buldum.
Ya! Ama deyim yanlışlıkla B tuşuna basmıştım. Onu saymıyorum.
<laughs>
Yanlışlıkla B tuşuna bastım.
Arkadaşlar Selen şu an ağlıyor duymuş.
Yine Çünkü beni düşünemezdim.
Arkadaşlar şu an Sera ağlıyor, bunu duymanız lazım.
Ama hayır, beni düşünemezdim.
<laughs>
Oynamayacağım.
Oynamazsan oynamam, videoyu bitiririm o zaman.
Ben kendim de video yapacağım. Ben çok üstüm.
Uzun bana. <laughs> O zaman Sera ben çıkarım videodan ve sonra tek başıma arı kovanına giderim. Tamam, videoyu bitiriyorum.
Ben video